Kafaya bak! Boş!
Adam sürünüyor mu lan o?
He.
Teri nerede? Ha orada gördüm. Tutuyor.
Hadi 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 hadi. Hadi git git.
Tuttu.
Kaldırsana oğlum. Neye benimle uğraşıyorsun?
Hmm.
C. <laughs>
Kanka arbalet yok mu sen de arbalet atsana.
Harbi baygın kaldırıyor ya. Uğraşmayayım diyorum hemen. Bir dahakine arabaya atayım.
Dene dene yok yok. Ben senin üstüne doğru uçacağım bak şimdi izle. Geliyorum. Varıyor. Tepeden ara geliyorum.
Yeter, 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 yeter. Yeter, yoruldum ulan ben. Elbisemi yırttım.